Bahar mezarına gömsünler sizi, bahar mezarına gömsünler sizi. Yapraklar gibi buluştunuz dün, kokular gibi seviştiniz dün. Yaz mezarına gömsünler sizi, yaz mezarına gömsünler sizi. İlk kezmiş gibi buluştunuz dün, son kezmiş gibi seviştiniz dün. Yaz mezarına gömsünler sizi, yaz mezarına gömsünler sizi.
Yazar, besteci, Türkiye'nin dünyadaki gururu bir hanımefendi Fazıl Say, Serenad Bağcan. Alanya'mıza değer katmak için uğraştığımız bu günlerde bize verdiği destekler için siz sevgili halkım adına kendilerine teşekkür ediyorum. Alanya'nın isminin sonsuza kadar yaşayacağını düşündüğüm az önce bir şey söyledi Sayın Fazıl Say Beyefendi. Umuyorum bir gün o güzel beyninden ve parmaklarından adı Alanya olan bir beste çıkar.
La la la.